Herkese merhaba değerli izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun zamandır şöyle bir video çekmiyorduk. Bunun sebebi çok değerli Zafer Furkan Arslan askerdeydi. Vatani görevini hakkıyla yerine getiriyordu. Onun sayesinde geceleri rahat uyuduk. Sonunda bitirdi geldi. Gelir gelmez de videoya oturttum kendisini. Hoş geldin Zafer.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uzun yollardan geldik.
Evet, nasıl geçti askerlik?
<laughs> Güzeldi, rahattı aslında. Buradan 40. Alay. <laughs> Buradan Isparta terörle mücadele 40. Alay 2. Tabur 3. Bölük Mehmetçiklerine selam olsun. Komutanlarımızın hakkını ödeyemeyiz. Tüm Mehmetçiklerimizin hakkını ödeyemeyiz.
Evet. Askerlik anısı patlattı ya.
Askerlik anısı.
<laughs> Evet, neyse ki konumuz askerlik anısı değil.
Yok, gerek yok ya. <laughs> Evet.
Konumuz nedir sevgili Zafer?
Bugün Aleksandr Dugin'in Rus Jeopolitiği kitabını biraz da anlatmaya çalışacağız.
Evet. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu gibi videoların artması ve devam etmesi için sizlerin beğenileri ve yorumları bizler için çok önemli. O yüzden lütfen olmadıysanız hala kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve eğer soru ve yorumlarınız varsa lütfen bizimle yorumlar bölümünden paylaşın demek istiyorum. Hemen videoya geçiyoruz.
Kitabı tam özetleyemeyeceğiz ama hiç değilse biraz daha felsefesini vermeye çalışacağız.
Ya kitap çok geniş zaten.
Olabildiği kadar. Çünkü evet, yani birçok şeyden bahsediyor. Rusya'nın belki işte dönemin SSCB'nin başarısız olma sebepleri, kendi jeopolitik çıkarları açısından biraz daha analiz etmeye çalışmış, gayret etmiş. Burada tabii ki de hepsini başlı başına bir videoya sığdırmak zor, çok uzun olur. Ama elimizden geldiğince kısa özetler halinde hızlıca anlatmaya çalışacağız. Önemli noktalara vurgu yapacağız.
Aynen, yani kitaba da bir başlamadan önce istersen kısaca bir Aleksandr Dugin kimdir ondan bahsedelim çok kısa. Ben bahsetmeyeyim ya, sen bahset.
Fark et. <laughs>
<laughs> Olmaz. Yani şöyle, Avrasyacılık deyince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Dugin. Bu kitabında da aslında kendi Avrasyacılık anlayışını Rus perspektifinden biraz daha ele alıyor.
Ele alıyor, evet. Yani bazı kavramları tartışıyor ve Rus dış politikasında önemli bir isim Aleksandr Dugin.
Hı hı.
Özellikle Rus dışişlerinde ve Avrasyacılık kavramı üzerinde tartışırken başlıca ideologlardan biri olarak ön plana çıktığını görüyoruz.
Evet.
Ki döneminde de zaten belli bir dönem Putin'in danışmanlığını yaptığı söyleniyor. Bu konuda da Dugin bundan dolayı önemli bir şahıs olarak karşımıza çıkıyor.
Yani uluslararası ilişkilerde biraz Avrasyacılık kavramı son zamanlarda biraz daha böyle ön plana çıkmaya başladı. Öncesinde biraz daha böyle şeydi, kapalı olarak algılanıyordu bence. Önemi arttı diyebilirim ya. Ortaya çıkmaya başladıdan ziyade zaten vardı, üzerine çalışılıyordu ama biraz daha böyle fazla çalışılmaya başlandı ve varyasyonları, fraksiyonları biraz ortaya çıktı. Yani şunun biraz altını çizelim. Biz bu videoda bütün hepsini kapsayamayız, anlatamayız, üzerinden geçemeyiz. Kısaca bile bahsetsek çok uzun sürer. Burada bu kitap çerçevesinde biraz bahsedelim istiyoruz açıkçası.
Kitabın içerisinde birçok şeyden bahsediyor. Mesela Türkiye'nin o kendi Avrasyacılık anlayışındaki yerinden de bahsediyor.
Hı hı.
Avrasyacılığın ne olduğundan da bahsediyor. Kavramları da tartışıyor. O çerçeveden biraz bakmak gerekiyor. Yani Rus Avrasyacılığı belki diyelim yani Dugin'e.
Evet, yani Dugin'in Rusya için önerdiği Avrasyacılık modeli.
Evet. Farklı farklı birçok Avrasyacılık türleri var. Biz burada Rus Avrasyacılığı kısmına biraz odaklanalım. Onun üzerinden gidelim istiyoruz. Çünkü bu kitap biraz o yönden. Farklı farklı şeylerden bahsediyor.
Hı hı.
Mesela Çağdaş Rusya'nın önceliklerinden bahsediyor. İslam'a karşı İslam diye bir bölüm ayırmış mesela. Bak şurada.
Evet.
Şurada da. <laughs> Bak zoom.
İçindekileri belki gösterir.
İçindekiler kısmı mesela burada var. Yani şöyle içindekiler üzerinden gidecek olursak mesela iç jeopolitikten dış jeopolitiğe kadar gidiyor.
Söyledin ya, yani Türkiye'nin bir Avrasyacılık yaklaşımından bahsettiğinden ya da daha çok karşımıza çıkmasından bahsettin. Biraz daha dönemin Türkiye'sinin dış politika ekseninden kaynaklı olarak da ön plana çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü tamamen Batı odaklı bir dış politika anlayışımız vardı. Ya da şöyle söyleyelim, Batı merkezli demeyelim ama Batı'ya daha yanaşık bir dış politikamız vardı. NATO bağlantımızdan veya Batı'daki o gelişmişlik seviyesinden kaynaklı olarak biraz daha yakın hissediyorduk. Şu an son dönemlerde biraz daha hem dengeleme politikası dediğimiz politika kapsamında da Doğu tarafında da gelişmeleri takip etmeye çalışıyor Türk dış politikası.
Aynen.
Ancak bundan dolayı ben tahmin ediyorum ki son zamanlarda çok fazla kavramsal olarak da duyuyoruz Avrasyacılığı. Dugin de kitabında bahsetmiş, çokça genişçe yer vermiş. Farklı farklı noktalardan da değinmiş. Avrasyacılığın biraz daha ne olduğunu, özellikle Rus Avrasyacılığın ne olduğunu. Çünkü Avrasyacılık bir kavram olarak bir yere oturtmak gerekiyor ve Rusya burada nerede? Şimdi ondan dolayı şöyle bir tabir vardır. Avrasya dediğimiz veya Rusya ne Batı'dır, ne Avrupa'dır, ne Asya'dır. Rusya kendine özgü bir coğrafyadır, kendine özgü bir devlettir. Yani bu felsefeyle bakılması lazım. Bu kitap budur çünkü.
Aynen.
Yani Brzezinski'nin satranç tahtasında nasıl Batı merkezli bir düşünce veya o perspektiften bakış varsa da burada da Rusya
Aynen. Aynen. Onun bakış açısı, onun çerçevesi belli zaten yani.
onun bakış açısı evet. Yani biz burada bir bilimsel, bağımsız bir bakış açısı sunmasını beklemememiz lazım. Çünkü diyoruz ya hani Rusya'nın ideologlarından biri. Yani Rusya'nın amaçlarına veya yapmış olduğu işlere taban alt hazırlama. Yani tamamen bunu hazırlaması lazım bu düşünürlerin, bu fikir adamlarının.
Evet.
Veya bu işte stratejistlerin bunu yapması lazım. Onun kitaplarından biri olarak bakılması lazım. Buradan alacağımız şeyler var. Belki ileride konuşuruz. Stratejik kültür dediğimiz bir kavram var. Önemli, çok önemli.
O önemli bir kavram ya.
Yani çünkü şundan dolayı önemli bir kavram.
Evet.
Burada aslında devletlerin bir reflekslerini görmüş oluyoruz, öğrenmiş oluyoruz. Karşımıza çıkıyor çünkü.
Evet.
Ondan dolayı Rusya'nın buradaki tutumları ne olur, ne olmaz? Avrasya dediğinde Rusya'nın aklına ne geliyor?
Evet.
Bunları öğrenmek adına aslında okuyacağımız bir kitap. Başucu eser olabilir. Yani başucu eser diyemem çünkü eski de artık kitap.
Mi?
Yani çok tabii temel okuma olabilir.
Temel bir okuma olabilir yani. Evet.
Yani çünkü bu kitap eskidi artık. Yani bunun içerisinde bile arkadaşlar okuduğunda anlayacaklar benim ne demek istediğimi. İçerisinde bile kendiyle çelişen çok fazla nokta var. Akli, bilimsel bir şeyler beklememekte. Bekleyerek okumamak lazım. Çok hayal kırıklığı olur.
%100 doğru da diyemeyiz zaten yani hani birisinin bakış açısını aslında görüyoruz.
Yani evet. Evet.
Rusya'nın bakış açısını daha görüyoruz. O açıdan güzel. Bu geçen bir okumuştum ya, ben çok beğenmiştim. Şöyle bir alanı vardı. Bunu okuyalım mı?
Altyapısını da hazırlamak lazım bunun. Belki o kısmı okumadan önce şuna vurgulamak lazım. Şimdi Rusya'nın düşman olarak gördüğü bir ülke var.
Tahmin edin kim?
Tahmin edelim kim? Yani Rusya'nın hedefine her ülke gibi, belki büyük güçler gibi dünya gücü, dünya kuvveti, tek bir kuvvet olmak, tek bir güç olmak, büyük güç olmak.
Hı hı.
Burada da rekabeti devam ettirmek ve savaşı kazanmak. Bunun karşı tarafında da büyük devlet olarak ABD karşısına çıkıyor. Bunun kavram olarak şöyle bir çatışma var. Kara denize karşı.
İyi kötüye, İslam sancağı Hristiyanlara, neydi o?
Karadeniz'e karşı, emek sermayeye, kapitale karşı Atlantikçiler ve karşı tarafında ise Avrasyacılar <laughs> diyebiliriz.
Hı hı.
Avrasyacılara karşı ABD, Rusya'ya karşı diyebiliriz.
Evet.
Yani burada daha öncesi de var bunun. Aslında burada başlamıyor. SSCB ile birlikte başlamıyor bu mücadele.
Hı hı.
Bu mücadeleyi Roma'ya götürüyor. Roma ve Kartaca Savaşı'na kadar götürüyor.
Köklerini biraz oraya bağlıyor, değil mi?
Evet, yani köklerini orada başlıyor. Biraz daha bu mücadeleye biraz daha kutsallık katıyor. Yani bizim savaşımız sadece dünyaya has, dünyadaki rekabete dayalı değil.
Evet.
Bizim savaşımız aynı zamanda kutsal bir savaş.
Hı hı.
Kutsal savaş deyince aklımıza mesela işte Armageddon geliyor, büyük savaş.
Evet.
İslamiyet'te de var bu, Melhame-i Kübra dediğimiz.
Evet. Orada da bir savaş olarak iyiler kötüler.
İyi ve iyiler kötülere karşı diyebiliriz yani son savaş olarak.
Evet, son savaş olarak geçiyor.
Bunları bir kutsallık atfediyor. Bunun da başlangıcında işte Roma ve Kartaca mücadelesinde Kartacalıları biraz daha ne diyelim liberal, daha işte dünyevi olarak atfederken Romalıları onların karşısında daha muhafazakar olarak gösteriyor.
Hı hı.
Kitapta tamamen kitap anlatımı, yazar olarak söylüyorum.
Kitapta. Evet, kitapta.
Bu birinci Roma için geçerli. İkinci Roma artık Bizans dönemi ve 1453'te İstanbul'un fethiyle birlikte artık ikinci Roma düşüyor ve uzunca bir süre bu sancak Düşmüş olarak kalıyor.
Aynen.
Rusya'nın tekrardan güç, süper güç olarak karşımıza çıkmasıyla birlikte artık Rusya'nın, yani Ortodoksluğun Rusya'ya taşınmasıyla birlikte artık 3. Roma dönemi başlıyor ve 3. Roma ebediyete kadar devam edecek bir anlayışı var bunların.
Bu 3. Roma'da Rusya.
3. Roma'da Rusya, Ortodoks olan Rusya. Yani evet, kitabı.
Kitaba göre. Tekrar <laughs> kitaba göre.
<laughs> Evet, kitaba göre.
<laughs> Bize göre değil, kitaba göre.
Evet.
Bu o pasajda bu bahsettiğin aslında altyapıyla alakalı.
Altyapıyla alakalı.
313. sayfada merak eden bakabilir. 1991 yılında sonuncu Roma düştü. Bu SSCB'nin yıkılışı herhalde, değil mi? Oradan bahsediyor.
Evet.
Hali hazırda Kartaca küresel zaferini kutlamaktadır. Kartaca.
Karşımıza çıkıyor. Evet.
Evet. Her şey süt liman gitmese de galibiyet ortadadır. Bu yalnızca bir ülkenin bir diğer ülke, bir ekonomik modelin diğer bir rakibi, bir kültürün de diğer bir alternatifi üzerindeki galibiyeti değildir. Her şey çok daha vahimdir. Bu, çocukları kurban alan şeytani bir put olan Moloch'un zaferidir. Oo. Burayı şeyden mi, bu pasajı şeyden mi almış? Bible'dan mı almış? Ya bir böyle bir pasajı var. Ben bunun kutsal bir kitaptan almış olabileceğini düşündüm. Ve deniz kumunda ayağa kalktım. Sudan çıkan 7 kafalı ve 9 boynuzlu bir canavarı gördüm. Boynuzlarında 10 hükümdar tacı, kafalarında ise küffar isimleri vardı. Şiir gibi. Ona kutsilerle savaş yapmak ve onları yenmek havale edilmişti. Ve de her türlü soy, halk, millet ve kabile üzerinde hakimiyet verilmişti. Ve yeryüzünde yaşayanların tümü ona tapınacaklar. İlginç. İlginç bir pasaj seçimi olmuş. Evet.
Ya olay biraz da işte burada altyapıyı kutsallıkla desteklemek. Ya bunu dedik ya, büyük güç olması nasıl sağlayabilir Rusya'nın? Burada bazı iç politikalar, işte dış politikada, dış jeopolitikte bunlarla açıklamaya çalışmış.
Hı hı.
Nasıl önümüzü açarız veya nasıl bunu sağlarız diye. İç jeopolitikte dört eksenden bahsediyor. Kuzey ekseninden, güneyden, batıdan ve doğudan. Bunları gene coğrafi olarak ele alabiliriz. Dış politikada da aynı şekilde 3 eksenden bahsediyor. Bu eksenleri de Rusya'nın kendi coğrafya hakimiyetini sağlamak adına biraz daha o şekilde düşünebiliriz. Bu üç eksenden bir tanesi Moskova ve Berlin ekseni. İkinci eksen olarak Moskova ve Tokyo ekseni. Üçüncü eksen olarak da Moskova ve Tahran ekseni. Neden Berlin, neden Tokyo, neden Tahran olarak aldığını güzel bir şekilde kitapta anlatıyor aslında. Bunun sebebi aslında Atlantikçilerle olan mücadeleyi, yani ABD, daha önceki İngiltere ve Fransa devamında mirası olarak bu tarafla olan mücadele. Bu mücadeleyi sağlamak adına bu eksenlerin sağlam bir şekilde kurulması lazım.
Hı hı. Onunla alakalı bir şey soracağım. Kitapta da geçiyor. Mesela Dugin Rusya'nın milli çıkarları, milli meseleleri diye bir bölüm ayırmış. Böyle genişçe bir bölüm ayırmış. Dugin'e göre Rusya'nın milli çıkarları ne?
Rusya'ya hizmet eden her şey. Yani Felsefe şu aslında. Bir çocuk doğduğunda önce Rus'tur, ondan sonra çocuktur.
Hı. Aynen.
Ulus devlet olarak var olmaması gerektiğini, Rusya'nın bir imparatorluk olması gerektiğini savunur Dugin. Bu imparatorluk olması için de ulus devlet olmamamız lazım. Çünkü ulus devlet bir imparatorluk olmaz. Neden imparatorluk? Burada biraz daha şey yani mirasın devamı dedik ya.
Hı.
Yani süper güç olmak istiyorsak, dünyaya hakim olmak istiyorsak imparatorluk fikri oturtmamız lazım. Bu düşünceyi oturtmamız lazım. Kimde oturtacaksın?
Kimse yok ki.
Bağlı olduğu halk içinde aslında.
Yani Rus olan zaten hani çok geniş bir şey yok, halk yok. Yani onun gözünde farklı farklı arka bahçelerden topladığı hektarları birleştirmek aslında onun şeyi.
İşte şöyle, <laughs> evet, o üst kültürü oluşturmak çabasında ama baktığımızda satır aralarına şunu görüyoruz ki Ruslar orada da üstün.
Evet.
Yani her süper güçte olduğu gibi bir üstün olan bir kısım var yani.
<laughs> O Rus abi. <laughs> Evet.
Aynı şekilde burada da gene kendi milletini üstün tutuyor. Ama bir üst kültür oluşturma çabası var. Çünkü imparatorluk kuracak. Yani burada imparatorluk kuracağı için bunu yapması lazım, bunu sağlaması lazım.
Evet.
Onun için tüm yani Rusya'ya hizmet eden tüm menfaatler diyebiliriz burada. Tüm her şey mübahtır kısmına çıkıyor.
Aynen. İmparatorluk yolunda her şey mübah.
Evet. Evet.
Zaten şey diyor, yanlış hatırlamıyorsam bölümün başlıklarından bir tanesi de o. Hani Rusya imparatorluksuz bir şekilde düşünülemez.
Düşünülemez. Bir de şunu da söylüyor kitapta, ya iki kutup ya da hiç ya da sıfır yani dünya yok yani.
Tek kutup ya da hiç kutup. Ya benimsin dünya, ya benimsin ya kara toprağın.
Ya kara ya kara toprağı. Biraz o felsefede.
Evet.
Yani bu şunu gösteriyor. SSCB sonrasını aslında biraz anlattığında karşısına çıkıyor.
Evet.
SSCB'de artık yıkıldıktan sonra tek bir kutuptan bahsediyoruz. İşte ABD'nin başat güç olarak, hegemonik güç olarak karşımıza çıktığı bir kutup, tek kutuplu düzenden bahsediyoruz.
Hmm.
Bundan sonrası için şunu söylüyor. Yani bu sistem kesinlikle tek kutup, Rusyasız bir tek kutup olamaz. Yani olacaksa ya Rusya ile olacak, yani Rusya ile olacak, iki kutup olacak ya da dünya diye bir şey olmayacak.
Rusya ile olacak ya hiç olmayacak.
Çünkü anlayış bu yani, felsefe bu, yapı altındaki yatan felsefe bu.
Evet.
Bu şekilde bakmamız lazım. Hani Kuzey Kore için diyoruz ya biraz sağ solu belli olmaz, ne yapacağı belli olmaz.
Hmm.
Yani Rusya açıktır yani kartlarını biraz daha açık bu konuda oynuyor. Ne olduğunu biliyoruz Rusya'nın. Yani sinsi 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 yaklaşan gibi değil.
Evet.
Biraz batı gibi değil yani. Ondan dolayı Rusya'yla kuzeyin sert kışı gibi yani.
Ya amacı ortada.
Evet.
Evet, yani o amacı ortada. En azından düşmanı tanıyorsun.
Evet, en azından.
Düşmanın kim olduğunu biliyorsun. Yardım paketi adı altında sana farklı farklı şeyler sunmuyor. Şurayı biraz sanki yavaş geçtik. Ben oraya biraz geri dönmek istiyorum. Bu üç eksenden bahsettin ya. Moskova, İran, Moskova, Tokyo, Moskova, Berlin.
Tokyo, Berlin.
Neden? Evet.
Jeopolitik olarak gözünün önüne <laughs> haritayı getirip sana soruyorum.
Evet, üç.
Bu eksenler neden böyle çizilmiş?
Batı'da Berlin'in belirlenmesi, yani Almanya'nın belirlenmesinde neden İngiltere değil, neden Fransa, Paris değil?
Hmm.
Çünkü İngiltere aslında kıta Avrupası kavramına karşı zaten. Kıtada sıkışmış bir Avrupa İngiltere'nin menfaatleri için uygun değil.
Hmm.
İngiltere bir deniz kuvveti. Bu yapıya ters bir devlet olduğu için zaten İngiltere'yi oradan çıkartıyor. Yani şöyle düşün, Avrasya'nın tam göbeğinde Rusya var. Buraya ben nasıl destek toplarım? Kimleri benim yanımda tutabilirim?
Hı hı.
İngiltere'yi tutamaz. Fransa neden? Fransa zaten başlı başına apayrı bir yapı. Almanya kaldı.
Evet.
Almanya biraz daha işte bu İkinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılması, biraz daha kendi karşılaştırdığımızda aslında Avrupa, Batı Avrupa tarzında bir halk karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Biraz daha Doğu kültürüyle harmanlanmış bir halk karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ondan dolayı kendine entegre edebilecek bir devlet olarak karşısına gelişmiş ama aynı zamanda Doğu kültürü tarzında bir en yakın Almanya aslında.
Aynen.
Ondan dolayı Berlin olarak seçilmiş.
Peki Almanya'nın bundan haberi var mı?
Almanya'nın bundan haberi, yani desteği baktığımızda zaten Almanya NATO üyesi zaten.
Yani.
Yani bunun böyle bir eksenin belirlenmesi zaten baştan patlamış bir şey oluyor. Strateji oluyor.
Niye yani o zaman hani Almanya tamam anlıyorum altyapısını da.
İşte bir altyapı sağlanması lazım. Günümüz olarak görmemek lazım.
Hı hı.
Geleceğe yatırım anlamında da bakmak lazım.
Evet.
Devletsel boyutu var bunun. Bir de halk boyutunda halkın bu planı, bir projeyi biraz daha benimseyebilecek bir halk olması lazım. Ondan dolayı İngiltere veya Fransa değil. Ondan dolayı Almanya.
Nasyonel Sosyalist Parti geçmiş olduğu için bence Almanya olmuş olabilir.
Batı'dan çekmiş halkların yanına çekme politikası gibi. Yani
Hmm. Şer ittifakları diyorsun yani.
tam öyle. Yani zaten kitapta da ondan söyler Şer İmparatorluğu diye.
Şer İmparatorluğu.
Kimdir bu Şer İmparatorluğu? Batı işte. Batı olarak gördüğümüz devletler. Bunu Almanya ondan dolayı biraz daha Moskova, Berlin eksenini bundan dolayı oturtmuş. Diğer tarafta Tokyo var. Moskova, Tokyo ekseninde. Yani Asya tarafında bir hakimiyet kurulacaksa Çin değil bu. Neden değil? Oranın da farklı bir planı var. İşte
Onun kendi Avrasyacılık anlayışı var zaten. Yani Rusya'nınkiyle Çin'inki teğet geçiyor olsa da Çin'in çok ayrı bir Avrasyacılık politikası var. Tamamen kendi çıkarlarına yönelik zaten.
Çin biraz daha böyle birlik içerisinde olalım, hadi birlikte yükselelim işte şey tarzında değil yani. Çin tam dediğin gibi farklı bir.
Evet. Onun kendi ajandası var. O Rusya ile yürümez yani o yolu.
Bir de Çin aslında, evet, Çin aslında bir tehdit yani Rusya için bir stratejik ortak kesinlikle değil.
Evet. Değil, hayır.
Olamaz yani. Tokyo neden Tokyo? Japon halkları Batı devletlerinden biraz daha zulüm görmüş bir halk olarak Dugin o şekilde görüyor. Baktığınızda işte ABD'nin iki tane atom bombasıyla Hiroşima ve Nagasaki attığı nükleer bombalarla aslında mazlum bir halk karşımıza çıkıyor. Ama şu an Şu ana döndüğümüzde yani inanılmaz bir şekilde ABD reklam, film, müzik, yani inanılmaz bir sektör var Japonya'da ve Rusya gibi bir şey görmüyoruz.
Hı hı. O da yani aslında Amerikan şeyinin etkisinin altında.
İnanılmaz etkili yani ama.
Bu videonun başında bahsettim ya, kültürel diplomasi, kültür diplomasisi ya da stratejik diplomasi.
Hı hı. Evet. Stratejik kültür.
Aslında mesela ayrı bir video konusu bu arada bu konu.
Çok başka.
Amerika'nın inanılmaz bir etkisi var Japonya üzerine.
Tabii.
Yani yine Japonya'nın da haberi yok yani bu plandan. Geriye bir İran kaldı. İran'ın haberi var mı?
Evet, İran, Tahran yani en aslında sağlam olarak belki biraz daha gördüğümüz eksen olarak karşımıza çıkıyor.
Yani.
Dost yani İran'ın Rusya'ya, Rusya'nın İran'a böyle biraz daha yakın temasları oluyor. Şey değil yani diğer, evet, evet.
Çünkü ortak düşmanları var ve o değişmiyor. Yani mesela İran'ın düşmanı değişmediği sürece Rusya ile olan ilişkisi devam eder.
Hı hı. Evet.
O noktada.
Şimdi aslında Tahran'ın seçilmesinde de neden Türkiye değil, neden işte Arabistan değil?
Evet.
Burada da açıklıyor.
Ama ya orada çok net değil mi Tahran'ın seçilmesinin sebebi?
Yani neden Türkiye değil kısmıyla alakalı şöyle, tabii ki de biraz daha kafamızda oturuyor. Açıklamasını kitapta da yapıyor.
Hı hı.
Yani Suudilere baktığımızda zaten karşımıza bir petrodolar kavramı çıkıyor.
Hı hı. Evet.
ABD karşımıza çıkıyor orada. Ondan sonra Vahhabilik karşımıza çıkıyor. Şeyin istemediği aslında.
Rusya'nın istemediği bir şey.
Rusya'nın istemediği bir şey.
Evet.
Türkiye neden değil? Türkiye'nin de aslında Rusya'nın o büyük kendi Avrasyacı projesinde tehdit olarak gördüğü bir pantürkizm, panturancılık anlayışı var.
Evet.
Türkiye'nin de dış politikasını bir noktada etkileyen bir politika.
Evet.
Çünkü büyük yekün Asya'da Türk yani Türk devletlerinin oluşturduğu bir coğrafya karşımıza çıkıyor. Burada kendi hakimiyetini oluşturacak, öteki tarafta bunun için uğraşan, Türklüğü bir araya getirelim, Türk devletlerini bir araya getirelim diye uğraşılan bir Türkiye karşısına.
Bir Türkiye. Hı.
Yani bunu dost olarak, stratejik ortak olarak karşısına, yanına alır mı?
Olmaz.
Almak ister mi? Almak istemez. Ondan dolayı zaten stratejik ortak olarak kabul etmiyor, alamayız diyor.
Olmaz. Aynen.
Ama Türkiye'yi de buradan uzaklaştırmıyor.
Aynen.
Yani Türkiye'de tabii yani çünkü bölgede Türkiye'nin ciddi etkisi de var yani.
Bir elim omuzumda olsun diyor yani. Evet. Bu eksen kısmını anladım ben bu şekilde.
Hı hı. Ya bu kitapta aslında bu eksenler önemli.
Evet.
Ortodoksluk, imparatorluk kavramları önemli.
O Ortodoksluk meselesine çok takılıyor. Bir de ekstra Yahudilere de takıyor biraz.
Ya Yahudi, işte Yahudilerin aslında Rusya'ya etkisinden de bahsediyor. Mutlaka okumaları gerekiyor arkadaşlarım. Yahudiler nasıl yani varlığı, Rusya'daki varlığı nasıl?
Evet.
Ona da ayrı bir bölüm hazırlamış. Hazar bölgesiyle alakalı özellikle farklı bir bölüm ayırmış. Tek dünyacılara zaten tek dünyacı, Atlantikçiler, bunlara karşı zaten kitap başlı başına düşman olarak görüyor ve buna yönelik zaten tüm politikaları buna göre oluşturuyor.
Evet. Rusya'da yaşayan çok fazla Yahudi var.
Evet.
İran'da yaşayan çok fazla Rus Yahudisi var. Mesela geçen Hasan Köni Hoca anlatmıştı ya, hatta Eğer bulabilirsem linkini de ben ekleyeyim.
Hı hı.
İran'la İsrail arasındaki o sürtüşmede şey yapıyor Rusya İsrail'e, diyor ki İran'da diyor yaşayan Yahudi Ruslar var, o tarafa bomba atma, öteki tarafa at diyor mesela.
Evet.
Öyle aralarında bir görüşme oluyor mesela.
İsrail lobisi her yerde. Yani Rusya'da da var bu, Amerika'da da var, İran'da da var, öteki tarafta da var.
Yani. Evet. Bir biz yapamıyoruz böyle.
Yani biz <laughs> lobi faaliyetini yapmamız lazım.
<laughs> Bir biz yapamıyoruz böyle. Lobi yapamıyoruz.
Evet.
Evet, genel anlamda yani çok da videoyu uzatmadan genel anlamda kitapta bahsedilenler bunlar. Biz biraz kısaca ve üstünkörü bahsettik. Yani aslında bu bir böyle kitap incelemesi ve böyle yorumlaması gibi biraz oldu.
Evet.
Çünkü biz aslında bu kitapta yazanları böyle anlatmaya kalksak sabaha kadar yani <laughs> kalın bayağı sürer. Yani bu uzun sürer yani bizim video sabaha kadar sürer.
Evet.
Konuş konuş bitmiyor çünkü siz 8 hafta işlemişsiniz. Bu arada Marmara Üniversitesi'nde doktora yapıyor Zafer Furkan politik ekonomide. Ben Deniz İstanbul Üniversitesi'nde Avrasya çalışmalarında doktora yapıyorum. Yani biraz da aslında bizim alanımızla alakalı olduğundan konuşmak da zevkli olur diye düşünmüştük. O yüzden de böyle bir kitap çalışması akademik zeminde yapalım dedik. Bence faydalı olur yani, güzel olur.
Ki aslında faydalı oldu. Kitap dışı da aslında bu konu çok güzel bir konu.
Evet.
Çalışacak arkadaşlar için de özellikle Türkiye'de daha da artmışken Avrasya çalışmaları, hele ki hele ki jeopolitik teoriler üzerine çalışmalar sıklıkla arttığı için tam aslında yani <laughs> çalışılabilecek bir alan.
Evet. Tez konusu önerisi. Evet. Güzel bir kitap. Yani şöyle söyleyeyim.
Bir bakış açısı kazandırır.
Bir bakış açısı kazandırmak için güzel bir kitap. Bunu okuyup da mesela Brzezinski'nin işte satranç tahtasını okumayın demiyoruz.
Kesinlikle okuması, kesinlikle okuması lazım.
Okunması lazım.
İkisini bir arada okuması lazım.
Yani bir Amerikan perspektifini bir bence görmek lazım. Onun haricinde bir de bunu bir okuyup karşılaştırma yapmak bence çok daha güzel bir şey katar, analiz yeteneği katar insana bence.
Tabii. Yani tek bir kaynaktan okumamak lazım.
Evet.
Bunların işte Batı kaynağını da okumak lazım, Doğu kaynağını da okumak lazım. Ondan dolayı bir gerçekten bizim Türk merkezi hakimiyet teorisi de var mesela.
Evet. Evet. İşte bak Avrasyacılık videosu yapmadığımız için buralara girmiyoruz.
Yani <laughs> yok, çok başka konular. Tabii tamam o şey.
O çok farklı bir konu. Oralara girmeyelim şimdilik.
Ama işte sadece
Sonrasında bir video halinde Avrasyacılık nedir bir toparlarız bence, olabilir. Ama hani fraksiyonları çok yani böyle konuş konuş bitmiyor maalesef.
evet.
O zaman videoyu burada kapatalım. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Kitabı şöyle güzelce bir özetledim aslında içinde neler olup neler bittiğini.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Videoyu da burada kapatıyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İyi günler diliyoruz.